Herkese merhaba. Dizinin bu bölümünde Yaman bir an önce o gecenin gelmesini isteyecek. Seher ile birlikte tekrar birlikte olmak isteyecek. Bu birliktelik Yaman ve Seher'i giderek birbirlerine daha da fazla bağlamaya başlayacak. Yaman artık Seher'den bir an olsun bile ayrı kalmak istemeyecek. Seher ve Yaman bu birlikteliğin arkasından birbirlerine olan düşkünlüğünü daha da fazla anlamaya başlayacaklar. Bundan sonra Seher ve Yaman aşkını hiçbir şey yıkamayacak. Artık bizler bir süreliğine de olsa Yaman ve Seher aşkını izleme fırsatı bulmaya devam edeceğiz. Hatta ben dizinin ilerleyen bölümlerinde Seher'in hamile kalabileceğini bile düşünüyorum. Seher ve Yaman bebek bekleyecek. Yılan Zuhal ise doğmamış bir bebeği bile öldürmek isteyebilir. Ama bu bölümlerin gelmesine daha var. Dizinin ilerleyen bölümlerinde gerçekleşecek olan olaylar bu şekilde olacak. Ama yakın zamanda ise Zuhal'in küçük planlarını izlemeye devam edeceğiz. Zuhal kendi kendine plan yapmaya başlayacak Yaman ve Seher'i ayırabilmek için. Ama beceriksiz Zuhal kesinlikle bu planları yapamayacak. Hatta hepsini eline yüzüne bulaştıracak ve ben bu bölümleri büyük bir sabırsızlıkla bekliyorum. Zuhal'in de gerçek yüzü ortaya çıkacak. Sizler neler düşünüyorsunuz bu konuda? Lütfen fikirlerinizi bizlere yorum olarak iletmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın.